Neden evliliklerde en çok gelin kayınvalide sorunu yaşanıyor? Çoğu evlilikte eşin ailesiyle yaşanan problemler gelin kayınvalide üzerinde yoğunlaşır. Özellikle evin oğullarının ve ailedeki diğer üyelerin kontrolünün annede olduğu ailelerde bu sınırlara yeni bir kadının girmesi, annenin kontrolü yitireceği kaygısına kapılarak olumsuz hareketlerde bulunması ve farkında olmadan gelinini düşman olarak algılamasına sebep olur. Geniş ailelerde bu sorun çok daha fazla kendini gösterir. Ayrıca bazen oğullarını kaybetme endişesi içerisinde gelinleri üzerinde tahakküm kurmayı tercih etmeleri de gelin kayınvalide arasında yaşanan problemlere neden olur. Bir de gelin hanım aynı kültürde yetişmemiş, hatta geldiği evde böyle tahakkümlere hiç alışık değilse problemler daha da aşikar bir hal alır. Aynı şekilde kayınvalide kavramına karşı ön yargılı yaklaşımı olan gelinler de kayınvalide gelin ilişkisindeki sorunlara sebep olurlar. Yıllarca annelerinin, çevresindeki insanların kayınvalide şikayetlerine maruz kalarak büyümüş bir kız çocuğu bu oluşan ön yargılar nedeniyle daha baştan olumsuz tavırlar sergileyerek de problem çıkartıyor ne yazık ki. Kayınvalidesinin kişiliğini annesinin kişiliğiyle kıyaslaması ya da kayınvalidesinden aşırı aşırı beklentiler içinde olması gibi durumlarda yine kayınvalide gelin çatışmalarını doğurabiliyor. Evliliklerimizde bu çatışmaları yaşıyorsak önce neden böyle davrandığımıza, yani kendimize bakmakta fayda var. Eğer nedenini bulur ve bakış açımızı değiştirirsek belki bu çatışmaların önüne geçip daha huzurlu ve saygın bir iletişim kurabiliriz.